Vay sen bu kadar işi nasıl yapıyorsun ha? Tabii bu tecrübeli bir hizmetçinin işi. Ver şunu. Hadi bana ver. Hadi sen rahat ol. Hadi ver. Huzur içinde dinlen, ben bütün işleri yaparım. Ben ne yapıyorum böyle? Sen yeni hanımın annesi olmalısın. Sen artık o basit hizmetçi değilsin. Düşünsene, kızının o büyük saraya gittiğini. Herkes ne düşünecek? He? Müstakbel ailesi ne düşünecek? O evdekiler Veer'in kayınvalidesinin temizlik yaptığını gördüğünde ne düşünecek ha? Bir de şunu söyle bana. Enişteme nasıl bir büyü yaptı?
Kes artık. Sen ne biçim bir insansın? Sende hiç utanma yok mu ha?
Ah, utanıyorum. Hem de çok utanıyorum. Ama bir yandan şunu düşünüyorum. Nasıl oluyor da herkese karşı bu kadar iyi oynayabiliyorsun ha? <laughs> Bir de o büyüyü nasıl yaptın? Hadi söylesene bana ha? Nasıl yaptın ha? Hadi söyle.
Sen tanıdığım en aptal adamlardan birisin.
Hadi ama. Ben de bir insanım, bunu kabul et.
Sen neden sürekli beni takip ediyorsun? Git buradan.
Ben 10 yıl hapis yattım. Sicilimi temiz tutmalıyım. Hem seni nasıl takip edebilirim ki ha? Söyle.
Puşkar, gerçek yüzünü gösterdin. Her şeyi gidip Jogi'ye anlatırsa ne olur biliyor musun? Thakur sana ne yapar? Senin Ichcha'nın arkasından böyle konuştuğunu öğrenirse seni ne hale getirir? Ichcha ve Damini sana ne yaptı bu kadar? Neden onlara sürekli sorun çıkartıyorsun? Eğer bu evde kalmaya devam etmek istiyorsan bu tavrını terk etmelisin. Eğer enişten bunları öğrenirse senin için hiç iyi olmaz. Damini'den özür dile şimdi. Sana şimdi ondan özür dilemeni söyledim.
Özür dilerim Damini.
Damini, onun adına ben de senden özür dilerim.
Ah, hayır hayır hanımefendi.
Bütün bu olanlar yüzünden kötü hissettiğini anlayabiliyorum. Teyzem ve Puşkar seni kabul etmiyorsa, Bay Thakur ve ben sizi ailenin bir üyesi olarak kabul ediyoruz.
Evet. Evet, bu yüzden kötü hissetmem.
Anlamadım Damini.
Herkes sizin gibi değil hanımım. Siz bizi ailenin bir parçası olarak görüyorsunuz. Ama
Ne demek istiyorsun? Damini, açıklar mısın?
evliliğe biz evet dedik ama Veer'in ailesinden çok korkuyorum, çok endişeleniyorum. Ben bir hizmetçiyim hanımım.
Endişelenme sen Damini. Hiçbir şeyden korkma. Bay Thakur varken size hiçbir şey olmayacak. O her şeyi halledecek. Veer'in ailesinin bunu kabul etmeyeceğini biliyorum ama Bay Thakur var, öyle değil mi? O konuşup her şeyi halledecek. Ichcha'nın düğününü soylu ailelerin düğünü gibi yapacağız. Sen lütfen merak etme Damini, güven bana. Hı?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।